Merhaba arkadaşlar, ee, okulumuza hoş geldiniz. Ben Pınar Arslan, matematik öğretmeniyim. Ee, telafi eğitimi kapsamında e, geçen sene görmediğiniz, sekizinci sınıfta görmediğiniz ikinci dönem konularından başlayacağız. Bugün konumuz birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemler. Evet, A ve B gerçek sayı demiş, yani reel sayılar. A sıfırdan farklı. Burada bilinmeyenden kastettiği şey x dediği yer. Buradaki A ve B'ler de bizim katsayılarımız oluyor. Bir tane bilinmeyen var. X'in derecesi bir olduğu için buna birinci dereceden bir bilinmeyen denklem denir. Mesela bir tane örneğimize bakalım. Dese ki üç x eksi dokuz eşittir sıfır. Ne yapıyoruz? dokuzu karşıya gönderiyoruz. Artı dokuz olarak geçiyor. üç x eşittir dokuz oluyor. Her iki tarafı üç ile sadeleştirirsek x eşittir üç bulunuyor. Yani bir tane bilinmeyenimizi bulmuş oluyoruz. Şimdi sorularımıza geçelim. Evet, bilinmeyenlerin değerini bulunuz demiş. Şimdi burada amaç aslında x'i yalnız bırakmak. O zaman x'in etrafındaki bu önceliğimiz artılı eksili ifadeler varsa onları eşitliğin karşı tarafına göndermek. Sonra x'in yanındakileri çözümlemek. Artı yediyi karşıya gönderirsek eksi yedi olarak gidecektir. iki x bölü üç yalnız kaldı. dokuz eksi yedi iki oldu. Şimdi bunun paydasında gizli bir bir vardı alıştığımız üzere. Buradan içler dışlar çarpımımızı yaparsak iki x eşittir altı. Her tarafı iki ile sadeleştirirsek x eşittir üç bulunur diyoruz. İkinci sorumuza geçersek. Şimdi yine amaç bilinmeyeni yalnız bırakmak. Bilinmeyene her zaman x demek zorunda değiller. Denklemde bakıyorum her şey sayı, bir tek B harfi var. Demek ki bilinmeyenimiz bu. Bize B'yi soruyor. Şimdi bunun önündeki eksiden pek hoşlanmıyoruz. O zaman bunu bir karşıya gönderelim. Aynı zamanda yani bu önündeki eksiyi karşıya atınca artı olarak göndermiş olduk. Bu beş B bölü dört olarak geçti. Neydi? Bilinmeyeni yalnız bırakmakta amacımız. O zaman buradaki beşi de karşıya gönderelim. Eksi beş olsun. Yani son durumda elimizde ne var? yirmi eksi beş sol tarafta kaldı. Arada eşittirimiz var. beş B bölü dört de karşıya gitmiş oldu. yirmi eksi beş dedik. on beş eşittir beş B bölü dört. İçler dışlar çarpımı yaptık. dört kere on beş altmış eşittir beş B. Her iki tarafı beş ile sadeleştirdik. B yalnız kalmış oldu. altmış bölü beşten bunun cevabı on iki gelmiş oldu diyoruz. Yani amacımız her zaman bilinmeyenimizi yalnız bırakmaya çalışmak.
Evet, diğer örneğimize geçelim. Şimdi burada bakıyorum, bölü yani kesir haricinde, kesrin dışında bir artılı eksili ifade yok. Yani karşıya geçirme gibi bir durumumuz olmayacak. Öncesinde direkt içler dışlar çarpımımızı yapıyoruz. Bunun paydasında gizli bir vardı. Bunu artık hani e, zamanla alışıp yazmayabilirsiniz. Sıkıntı yok. O zaman burası dokuz z artı yirmi bir oldu. Eşittir altı çarpı on birden altmış altı dedik. Karşıya gönderdik. dokuz z eşittir artı yirmi bir karşıya eksi yirmi bir olarak gitti. altmış altıdan yirmi bir çıkarsa kırk beş kaldı. Her iki tarafı dokuzla sadeleştirirsek kırk beş bölü dokuzdan beş bulunmuş oldu diyoruz. Ve bu örnekteki son sorumuza gelelim. Evet. Burada kesirli ifadeler var biraz daha. Şimdi öncelikle bunu yalnız bırakmaya çalışıyoruz. Bunu zaten öğrendik artık. Şunu karşıya atıyoruz. Bu eksi olarak geçecek. Yani iki a bölü beş eşittir bir eksi üç bölü yedi. Ne yapıyoruz? Pratik olarak bununla bunu çarpıp aradaki işlemi yapıyorduk. Yukarı yazıyorduk ki paydamız aynı kalıyordu. Ha, bunda sıkıntı yaşayan arkadaşlarımız olabilir. O zaman şöyle bir şey yapabilirsiniz. bir eksi üç bölü yedi de paydasına her zaman gizli bir bir koyabiliyorduk. Payda eşitlersiniz, yedi ile genişletirsiniz. yedi eksi üç olur yukarısı. Paydası yediden yine dört bölü yediyi buluruz. Ama pratik olarak ne dedik? Bununla bunu çarpıp yukarıdan çıkarıyoruz. Yani sol tarafta iki a bölü beş eşittir yedi kere bir yedi eksi üçten dört dedik. dört bölü yedi. İçler dışlar yapalım. on dört a eşittir dört kere beşten yirmi geldi. Her iki tarafı on dörde böldük. En son sadeleştirmemizi yapıyoruz. İkisi de ikiye bölünüyor. Yukarıyı ikiye bölersek on, aşağıyı bölersek ikiye yedi kalmış oluyor dedik. Evet, gelelim ikinci örneğimize. Şimdi bir sayının, bir sayı dediği zaman her zaman önce bir x'i yazacağız o bir sayının yerine. Bir sayının on yedi fazlasının üçte biri, bakın fazlasının dedi. O zaman tüm kesrin altına üç yazıyoruz. Tüm x artı on yedinin. üçte biri on iki olduğuna göre, yani on ikiye eşitmiş. Bu sayı kaçtır? Yani az önceki örnekte verdiği şeyi bu sefer kendi kurdurdu bize denklemi. Şimdi içler dışlar yapıyoruz.
X artı on yedi, on iki çarpı üçten otuz altı yapıyor. on yediyi karşıya gönderdik. otuz altı eksi on yedi. Buradan cevabımız on dokuz gelmiş oluyor. Evet. Şimdi bir top sorumuz var. Topun zıplamasıyla alakalı. Diyor ki bir top her zıplayışında, demek ki belli bir yükseklikten bırakılmış bu. Her zıplayışında bir, burası yer olsun. Bir önceki yüksekliğinin iki bölü üçü kadar yüksekliğe zıplıyor. Yani birinci kere yere vurdu. Biraz daha az zıplamış oldu. Sonra tekrar yere düşüyor. İkinci vuruşundan sonra biraz daha az. Sonra üçüncü vuruşundan sonra biraz daha az diye diye, diye durana kadar devam ediyormuş. Diyor ki her zıplayışında iki bölü üçü kadar yüksekliğe zıplamaktadır. İkinci ve üçüncü zıplayışı. Yani ikinci ve üçüncü zıplayışlarından sonra ulaştığı yüksekliklerin toplamı on metre olduğuna göre ilk zıplayıştan sonra, yani birinciden sonra kaç metre yükselmiştir diyor. Şimdi bakalım, burada iki bölü üç, iki bölü üç diye gidiyor ya. Bizim kesirlerle uğraşmamak için hani iki bölü üç deyince yukarıdaki sayıyı üçe bölmemiz lazım. Tam bölünmesi için buradaki paydayı çarparak kullanırız. Mesela bana hem bu zıplayış hem bu zıplayış lazım. Yani iki defa üçe bölmem lazım. O zaman diyorum ki üç kere üçten bunun tamamı bir dokuz x olsun. Yani benim birinci yüksekliğim, birinci vuruşumdan sonraki zıplayışım dokuz x olsun ki ben bunları üçe böldüğümde tam bölünsün, benim işimi kolaylaştırsın. O zaman dokuz x yükselmişti, zıpladı. Bunun yani dokuz x'in iki bölü üçü kadar. dokuz ile üç sadeleşti. üç x çarpı ikiden de altı x oldu. Yani ikinci zıplayışı, ikinci yere vuruşundan sonraki zıplayışı altı x'miş. Sonra geldi üçüncü zıplayışı. Üçüncü yere vuruşundan sonra da tekrar iki bölü üçü kadar. O oran değişmedi. Yani benim altı x'in de iki bölü üçünü bulmam lazım. altı ile üçü sadeleştirdik. dört x dedik. O zaman burası da dört x bulunmuş oldu. Şimdi bize ne diyordu soruda? İkinci ve üçüncü zıplayışlarından sonra, yani şu altı x ve dört x yüksekliklerinin toplamı on metreymiş. O zaman altı x artı dört x'ten yani on x'e on metre demiş. O zaman bir x'imizi bir metre olarak bulmuş oluyoruz. Neyi soruyordu? Birinci zıplayışından sonra ne kadar yükseldiğini, yani bize dokuz x'i soruyordu. O zaman dokuz x'te x bir olduğuna göre dokuz bulunacaktır diyoruz.
Diğer sorumuz, Eylül'ün babası kırk dört yaşındaymış. Kendi yaşının dört katı ile iki bölü beş katını topladığında babasının yaşını bulduğuna göre. Şimdi Eylül'ün yaşını soruyor zaten. Eylül'ün yaşını bir x diyelim biz. Kendi yaşının yani x'in dört katı ile yine kendi yaşının iki bölü beş katını topladığında babasının yaşını buluyormuş. O zaman bu ikisini toplayıp babasının yaşı olan kırk dörde eşitliyoruz. İki tarafta da x var. Bunları toplayabiliriz ama bir tanesi kesirli. Ne yapıyorduk? Bununla bunu çarpıyorduk. Yukarıya ekliyorduk. O zaman dört kere beş yirmi x yaptı. iki daha yirmi iki x bölü beş oldu. kırk dörtmüş. Şimdi burada içler dışlarımızı yapalım ama hani kırk dört ile beşi çarpmak yerine önce bir sadeleştirmemizi kullanalım. Çünkü zaten x'i yalnız bırakacağız. yirmi iki ile her iki tarafı böldüğümüzde kırk dört yirmi ikiye bölündü. iki kaldı. iki kere beşten on gelmiş oldu diyoruz. Ve, e, bu etkinlikteki yani birinci derece bir bilinmeyenler, e, bir bilinmeyen denklemdeki son örneğimize gelmiş olduk. Evet. Şimdi A şehrinden B şehrine gitmek üzere saat dokuzda yola çıkmış. dokuzda yola çıkmıştır. Yolun yarısını sabit hızla beş saatte gitmiş. Sonra bir saat mola vermiş. Demek ki yolun yarısı burası, mola verdiği yere kadar. O zaman geri kalanı da yolun diğer yarısı. İki yarısı birbirine eşit. İkisine de x demiş olduk. Sabit hızla burayı beş saatte almış. Sonra diyor ki yolun kalan yarısı için önceki hızını yüzde yirmi beş arttırarak. Şimdi bu tarz işlemlerde yine kesirlerle uğraşmamak için önce yüzde yirmi beşin ne olduğuna bir dikkat edelim. Sadeleştirmemizi yaparsak bir bölü dört oluyor. O zaman biz bunun hani kendi hızının bir bölü dördü kadar arttırmış. Kesirle uğraşmamak için ilk hızına dört dersek o zaman ikinci hızı ne oldu? dördün bir bölü dördü bir olmuş oldu. Yani kendi hızını bir arttırarak beşe ulaşmış oldu. Yani yolun bu yarısında beşlik hızla gitmiş olacak diyoruz. Şimdi bakıyoruz. Bizim yol eşittir hız çarpı zaman diye bir denklemimiz vardı. Yine test sorularından falan bu denklemi size veriyorlardı, hatırlarsınız. Ne dedik? X'i biz bilmiyoruz. Birinci hızımıza dört dedik.
beş saatte almıştı yolu. dört kere beşten x'i yirmi bulduk. Yani şunun ikisi de yirmi çıkmış oldu. Sonrasında ne bulmuştuk? İkinci yolda, yani yirmilik yolu bu sefer beşlik hızla gitmiş. Ne kadar sürede gitmiş? E o zaman dört ile beşi çarparsak yirmi olacağına göre t'yi buradan dört bulmuş oluyoruz. Yani buradaki süremiz dört çıkmış oldu diyoruz. Şimdi bize A'dan B'ye ulaştığında saat kaçtır diye soruyor. dokuzda yola çıkmıştı. Burada bir beş saat kullandı. Burada bir saat mola verdi. Burada da bir dört saat kullandı. Yani toplam on saat yoldaymış. O zaman saatimiz dokuzdu. Vardığında saat on dokuz olmuş olacak. Evet arkadaşlar, birinci dereceden bir bilinmeyen denklemlerin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Diğer videomuzda görüşmek üzere.